Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 25-31 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu hafta özellikle İkizler Burcu'ndaki gezegen hareketleri çok dikkat çekici görünüyor. Güneş İkizler Burcu'nda, Mars İkizler Burcu'nda, bunun yanı sıra retro pozisyondaki Merkür de İkizler Burcu'nda. 11. evinizdeki bir hareket özellikle sosyal yaşamınızı biraz daha fazla hareketlendirmiş olabilir. Çok fazla kalabalık ortamlara girebilirsiniz, arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz ki bunların içinde eski arkadaşlar, eski okul arkadaşları, iş arkadaşları da olabilir. Organizasyonlara katılabilirsiniz. Böyle yoğun bir gündem sizi bekliyor olacak. Ancak bu hafta biraz da bazı konularda temkinli olmamız gerekiyor. Çünkü İkizler Burcu'ndaki Güneş, Mars ve Merkür Balık Burcu'ndaki Neptün'le kare açı yapacak. Neptün belirsizlik ve karışıklık yaratabilir ve bizi bazı konularda yanıltabilir. Özellikle Neptün'ün şu sıralarda 8. evinizde ilerlediğini düşünürsek, para konularında, maddi konularda biraz böyle karışıklıklar, aldanmalar söz konusu olabilir ya da kayıplar meydana gelebilir. Bütçenize dikkat etmeniz gereken bir hafta. Eğer sizden herhangi bir konuda borç talebi olursa, bir arkadaşınız, bir yakınınız borç isteyen olursa bu dönemde vereceğiniz paranın geri gelmesi biraz zor görünüyor. Maddi konularda yapacağınız her türlü girişim, anlaşma ve sözleşmede dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki. Hem Neptün hem Merkür retrosu söz konusu. Aslında bu dönemi geçirmek, herhangi bir konuda özellikle maddi konularda acele karar vermemek daha doğru olacak sevgili aslanlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz